Bugün arkadaşlar Super Clean'in Uber Premium mikrofiber bezini deniyoruz. Haydi besmele. Sen bizi utandırma ya Rab. Daha kurulamadık hiç aracı. Şöyle üzerine sereceğim. İlk başta serelim. Önden de çekiyorum şimdi. Ananı satayım. Gücüm yetmiyor. O kadar iyi. <laughs> Harbi çekilmiyor lan. Ananı satayım. Gel bir de kaputu çekeyim. Buradan kaputumuzu çizen çocuklara da selam olsun. Şöyle ufak bir direksiyon.
Bir sefer silmek yeterli zaten. Baksana gidiyor hemen.
Aynen aynen, gidiyor gidiyor kardeş gidiyor. Oğlum SUPERCLEAN Uber. Çek görür müsün? Çek şurayı bak kardeşim. Harbi zor çekiliyor ama lan.
Güzel eve. Çekeyim de merak ettim.
Ve çek lan. Oh.
Harbiden lan.
Harbiden mi?
Öyle. Daha. Öyle bir karşıdan çekeceğim.
Bir de karşıdan çekim yapacakmış. Oh. Oh. Bir de şu bağcı çek. Bunu nasıl çekme lan? <laughs>
Daha ne olsun? Bence yeterli o.
Ha ne olsun. Ha çek çek gitsin baba ya. 50 kağıda böyle bez mi var ya?